Merhaba arkadaşlar, ben Sevcan. Bu ödev verildiğinden beri dedikodu yapıyor muyum diye düşünmedim. Çünkü ben arkadaş ortamında, özellikle ailede, annemle, kardeşlerimle dedikodu yaptığımın farkındaydım. Bazen bu dedikoduları bilerek, isteyerek yapıyordum. Bazen farkında olmadan sohbet içerisinde yapıyordum. Özellikle bilerek yaptığım dedikodulardan çok pişman oluyordum. Söylediklerimden pişman oluyordum dedikoduyu yaptıktan sonra. Fakat son dersimizden sonra ben dedikodu yapıyor muyum diye düşünmek yerine ben istemeden yaptığım dedikodular için de üzülüyor muyum diye düşündüm. Sonuçta arkasından konuştuğumuz insanların sonra tekrar yüzüne bakıyoruz. Tekrar karşı karşıya geliyoruz. Belki ihtiyacımız oluyor ve bize yardım ediyor hayatımızda. Bu yüzden ben dedikodu yapıyordum. Fakat bundan sonra bilerek yaptığım dedikodulardan pişman olmak yerine ya da bilmeyerek yaptığım dedikodulardan pişmanlık duymamak yerine artık dedikoduyu hayatımda azaltmaya, gerekirse kaldırmaya çalışacağım. Çünkü ben anladım ki dedikodu yaptığımız insanlara muhtaç olabiliriz ya da onların bizde sevgisi yeri çok farklı. Bu yüzden dedikoduyu hayatımızdan kaldırmamız gerektiğini düşündüm.